Kuru fasulyeler kurudu. Toplama zamanı geldi. Burada bir sıra şöyle kuru fasulyemiz vardı. Şimdi bundan sonra durursa dökülecek. Evet. Şunları toplayıp ayıklayacağız. Bunlar az olduğu için elde yapacağız. Şimdi çok olanlar patatesle falan yapıyor ama biz az bir şey bu. Zaten burada en fazla 3-4 kilo bir şey gelir. Onu biz elle yapacağız. Şöyle dökülenleri görüyorsunuz. Şöyle bezin içine koyuyor. Bunu bezin içinde biraz dışarıda bırakacağız, kuruyacak. Ondan sonra ezip çıkaracağız yani. Evet. Bu sene fasulyemiz bu kadar.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Fasulyelerimizi topladık.
Evet.
Şimdi bunları kapçuğundan ayırıyoruz.
Evet.
Şöyle çıkıyor. Bunlar bir de tekrar kalburdan geçecek.
Evet.
Bunlar şöyle.
Güzel de çıkıyorlar değil mi?
Tabii tabii, bunlar bir de kalburdan geçecek.
Evet.
İşte bu şimdi şu kabasını ayırıyoruz da.
Evet.
Ondan sonra şey olacak. Şöyle. Şimdi bu kabası çıktı mı ondan sonra da şey oluyor. Biraz daha kolaylaşıyor. Bunlar elle şey yapmak lazım. Bunlar içinden kalıyor.
Evet. Kışlık fasulyemiz hazır.
Tabii tabii, zaten bu kurumuş ya. Ağızları açıldı mı çıkıyor ama gene de içinde kalan oluyor. Şöyle.
İyi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Fasulyemizi topladık, ayıkladık.
Evet.
Şimdi burada güneşte sereceğiz.
Evet.
Burada birkaç gün güneşlenmesi lazım. Şöyle çimenin üstüne sereyim. Heh, güneş hava da güzel. Böyle kurusun burada.
Çok güzel.
Tamam, bu şekilde kuru bu. Tekrar ayıklanacak, içinde şeyler var. Şunları seçip tavuklara vereceğiz. Bak şöyle şu renkli olanı.
Tabii içinde olabilir onlar.
Tabii bunları şunları seçip tekrar tavuklara vereceğiz.
Onları tabii. Evet. Evet. İyi, kolay gelsin. Kışın yemeğe geliriz inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah inşallah.
Oldu, afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.